Herkese merhaba arkadaşlar. Acaba Pioneer madeninin hızı neden azaldı? Bugün bu soruya cevap vermek amaçlı video düzenliyorum. Bu aslında iyi bir haber. Projenin 3. aşamasına geçtik. Aylardır beklediğimiz an yetişti. Bildiğiniz gibi 10 milyon üye sayısına ulaştık. Bugün güncellediğiniz andan itibaren birikim hızınız 2 defa düşecektir. Kendimden örnek vereyim. Öğlen saatlerinde güncelledim ve hızım 1.67'den 0.88'e düştü. Referans eklediğiniz zaman ve bu referansın aktif olması halinde hızınız artık 0.1 değil 0.05 artmış olacaktır. Kısaca söylememiz gerekirse projenin sürekli geliştiğine dair bir gösterge. Bu uygulamanı kullanan herkesi tebrik ediyorum. Bir sonraki hız düşüşü 100 milyon üye sayısına ulaştığımız zaman olacak. Dikkatiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.